Arkadaşlar, size muhteşem bir şey göstereceğim hemen. Toca Life World'a gir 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 gir. Muhteşem bir şey göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel. Maybe burada dursun. Acayip iyi. Çok güzel. Muhteşem bir şey. Toca Life World nasıl böyle bir şey yapabilir? Bir tane grup şeyi çıkartmış, tamam mı? Bir de bedava. Sesini kısalım. <laughs> Şimdi burada girilmiyor. Burada niye yok ya? Neyse. Time. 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 Neyse. Yani arkadaşlar, şuraya giriyorsunuz. Bakın burada çok güzel bir şey. Bakın, video burada olması lazım.
Kedilerle köpeklere.
<gasps>
Rahat etsin istedim. Sonra korkaklara cesaret dağıttım.
Nerede?
Şişmanları zayıflattım.
<gasps> Nerede?
Şişmanlattım.
Buradaydı.
Çok yoruldum.
Şey vardı. Böyle kafa vardı.
Bizim iyilik anlayışımız. Bunlar da iyilik.
Niye yok? Ay, maybe nerede geziyor? Korktum ya. Ne yapıyorsun örümcek gibi? Neyse, buradan çıkıyorum. Toca Life'dan çıktım. PKX'ye bir girelim arkadaşlar. PKX'de benim en sevdiğim oyun. Bir oturuşta 4000 TL yatırdım. Ve hiç kızmadılar bana. Hiç sorunsuz. Hiç. Hiç kızmadılar. Buraya yapıştırabiliyor muyum?
İşte böyle. Babam dilenirken kimsesizim dersen sana daha çok para
Sesini kısalım.
Akıllı bir çocuğa nasıl böyle yaparlar, inanın aklım almıyor.
Biraz daha açalım.
Nerede peki şimdi? Evdedir. Çalışmıyor mu?
Hasta mı yoksa?
Hayır, sağlıklı.
Hmm.
Abinin seni çalıştırıp evde yan gelip yatıyor mu?
Evet, benim şimdilik şu şekil. Niye öyle kasıyorsun?
Bunu sormak gerçekten çok zor ama.
Şu şekilde.
Baban seni dövüyor muydu?
Dükkana yeni şeyler gelmiş mi bakalım. Orada serim 95.
Bir insan değildi.
95. Günlük hediyesindeyim.
Her şeyi
Merhaba, ben Koreliyim. Güney Kore.
isteyerek
Bunu alacağım bugün akşama.
Çok
Bunu istiyorum. Bu pakete. Ama elmasım 12 yani. Bir dahaki güncellemede limon güncellemesi spoilerleri vardı. Ay, yine süre yetmiyor ya. Ben niye sizdeyken böyle süreler yetmiyor? Nasıl bitecek şimdi? 10 saniye kaldı. Neyse. Bay bay arkadaşlar. Ben böyle videoları yine çekeceğim. Hiç bakmayın. Bugün düştü.